Bugün patates pizza tarifi vereceğim. üç tane orta boy patateslerimizi halka halka doğrayalım. Halka halka doğranmış patateslerimizi tuzlayarak kızgın yağımıza atalım ve kızartalım. Kızartmış olduğumuz patateslerimizi tavamıza dizelim. Dizdiğimiz patateslerimizin üzerine bir tane yumurtamıza tuz atarak çırpıp patateslerimizin üzerine gezdirelim. Gezdirmiş olduğumuz yumurtaların üzerine de sucuklarımızı halka halka doğradıktan sonra üzerlerine dizelim. Kaşarımızı rendeleyip sucuklarımızın üstüne serpelim. Tavamızın ağzını kapatıp beş dakika kadar yumurtanın ve kaşar peynirin pişmesini bekleyelim. Üzerine pul biber serpip